Dostum, bugün Red Ball dört oynayacak, biliyorsun mu?
Biliyorum. Bakın, bu oyun biraz zor olacak arkadaşlar. Biraz da siz bizi destekliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Ama yani yorumlara atarsınız nece oynanıyor bu. Yani biz evvelleri de bunu oynamıştık. Biraz zor oyun değil mi? Siz oyna, siz de Red Ball, siz de Red Ball yazsanız eğer, o zaman size bu oyun çıkacak. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz yani. Dostlarınız varsa beraber de oynayabilirsiniz. Ama bu tek tek oyunculu oyun.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Başla dedim. Allah, reklam geldi.
Ne oldu lan?
Hadi bakalım arkadaşlar, biz on beşte kalmışız. Boss'u yeniyoruz.
on beş mi? on beş çok zor benim.
on beş çok zor arkadaşlar.
Nine.
Allah arkadaşlar, tay tay yedik.
Allah!
Allah! Bir tane canım gitti.
Allah, bir canım gitti lan. O lan gözleri sarı olurken vur lan onu.
Ayda niye?
Şaka maka yedim bakalım. Dış.
Yedim. Aha. <laughs>
Olamaz, geliyor.
Ayda niye?
Heh.
Yani tam tam.
Ya hak. Ya hak.
Allah.
Allah belanı. Allah belanı. Triş. Güzel. Fena.
Ya ama değiyorum ben.
Allah geliyor lan, geliyor akla.
Ay ben niye ama arkadaşlar. Çok zor bu.
Güçlü çok zor ya, çok zor. Çok zor, zor, zor.
Çok zor, çok zor. Ah. Tayt.
Tay tay yedik lan.
Oy. Bir ha bir de on bir can gitti ama benim yok.
Oo, arkadaşlar öleceğiz.
Haydi.
Ama vursana. <laughs> Olamaz, olamaz, biz uzaktan atlasana.
Haydi. Uçtum ya. Arkadaş uçtum.
Allah geliyor, geliyor lan. Sarı olan da gözleri vur.
Oo.
Triş öldü. Üç canı gitmiş lan. Senin Allah ne oldu lan?
Ana tay, oh, bu geldi. İndi tay tay yiyə bilərik.
<laughs> Tay tay yiyebilir.
Bir dənə, bir dənə də canım getsə öldüm. Ah.
Triş. Allah koşun.
Ay.
Oh, valla. Oh,
İki dənə gəldi. İki dənə gəldi.
Yedik.
İki dənə gəldi.
Tay yedik. Nana yedik lan. Dılış.
Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Oh.
Oh.
Ya ama yok. Oha.
Allah. Çikiz. Çik.
Oo, efsaneydim ha.
Efsanesin lan.
Ay sıfır.
Dılış.
Hayır.
Hayır öldün ya.
Üç canım oldum şu anda.
Gəlin məni tapdan eşitmirsiniz?
Sonra da ben oynayacağım.
Murat.
Geliyoruz, geliyoruz. Allah arkadaşlar tay tay yedik ya buraya.
Gəlin məni tapdalayın.
Ha, ya, zor.
Allah.
Hə, gəlin məni tapdalayın nənə.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar görelim ne olacak. Allah.
Ya.
Video çekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar ne olacak göre. Allah.
Arkadaşlar kazandım lan. Hadi lan.
Ben geldim.
Oha, efsane adam arkadaşlar. Dostum gitti, şimdi gelecek. Allah. Oha. Gel lan buraya. Aha. Vurdum arkadaşlar. Dostum. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Hadi bakalım, bir tane kaldı arkadaşlar. Hadi kazanacağım. Allah. Yes. Dostum. Boss'u kazandım dostum. Oha. Dostum ne oluyor? Oha. Yes arkadaşlar, kazandık.
Ha.
Boss'u yendi. Aha, bu ne lan? Allah. Arkadaşlar nasıl çıktı?
Ha.
O arkadaşlar ne ki lan? Bu balaca dostumuz da burada lan. Balaca dost. Hadi bakalım on altıya keselim. Vay lan. Arkadaşlar ne şey oldu lan. Efsaneydi. Oh efsane lan. O bir efsane.
Aa, arkadaşlar biraz da ben oynuyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Neyse ya, oraya atlayabilir miyim? O gözde. Lan gözde. Hoppala hoppala hoppala. O buraya düşeyim bari.
Dostum kes diyorum, kes kes.
Dolu seni duyacağım oğlum.
Öldü. Üf, nefes oldu arkadaşlar. Arkadaşlar siz de abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Allah! Ulan ulan ulan. Hoppa! Olamaz. Oha. Yes arkadaşlar yaptık. on yedinci levele.
Level on yediye geçtin ha dostum. Belki bu oyunu kazanabiliriz.
Sürpriz. Ben yapabilmiyorum. Allah. Ha. Oha!
Ne oldu dostum, kesebildin mi?
Öldüm. Öldürdüm ben. Kesici bir tane şey.
Ay bir can kaldı. Dostum bir can kaldı.
Kesici bir şey. Kesti beni.
Oo, hayır. Ana.
Ana öldük.
Ana cır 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 reklam eliyor bilərsən, reklam. Arkadaşlar biz reklam eliyor.
Selam arkadaşlar, yine de başladık. Bir bölümde ölmüştük. Şimdi yine de Allah!
Arkadaşlar yeninden beş canımız oldu.
Yeniden beş tane oldu lan gözü. Lan!
Aferin dostum. Allah. Ay.
Oh! Ne oldu lan?
Buranı kesməlisən.
Uçtum sanki.
Allah.
Atladım ha buraya. Ben şimdi nereye gitsem ki?
Arkadaşlar şimdi biz o de, ormanın derinlikle derinliktedeyiz lan diyebilmedim lan.
Lan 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 lan.
Oo, Efsane.
Oh. Oh, uh. Öldürdüm lan çocukları. Oh yes, geçtik bu bölümü de. on sekizinci bölüm seni bekliyoruz oğlum. Oha!
Oh.
Buraya çattım lan.
Aa dostum, bir kapı kaldı. Allah.
Allah öldü lan. Öldürdü beni.
Lan bir Allah. Bir kapı kaldı.
Allah.
Allah ölürse.
Onu bu dış.
Onu öldürme, hayır. Səhv elədin.
Ben gözden buraya atlayayım. Atlayayım. Hoppala. Dur iş, öldürdüm şunu.
Aferin dostum lan.
Gözleyelim. Lan, lan gelsene. Gelsene şuraya. Ha, gelsin şuraya şimdi.
Ya burada oyun oyna.
Allah Allah Allah. Orada gözleyeyim. Yes arkadaşlar. Allah gözle lan.
Dostum kazandın mı?
Yok, halen kazanmadım. Ama burada bir şey yapacaktık.
Dostum elədin mi?
Yok. Allah Allah Allah. Bitiriyorum oğlum. Oh. Bitti. Yay.
Dostum ki al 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 kapıları al, kapıları almasa olmaz. Çığalçılık eləyir.
Tabuli bubli gugli koştum oğlum. Ah. Şimdi. Oha, bura çok zor lan. Seçesene lan bir tane gözle.
Dostum keçə biləcəksin mi?
Ha, keçerim lan, keçerim. Ben arfayım lan, arfa.
Arpa yox, pro olsan pro.
Tırış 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 tırış.
Ay odun kesilmesin, odun kesilmesin. Lan odun kesilmesin dostum, ne yapıyorsun?
Lan odun keçilmeli lan.
Ez. O, ah özür dilerim. Təzədən başla dostum.
Güzel, güzel. Təzədən başlamaq ne var?
Nətər çıxacaqsan ora?
Allah belanı versin.
Tez olmalıyım. Allah öldür ha.
Aa! <laughs>
Olmaz. Ha, lap tezdən başla.
Oyda.
Bug'ını bulduk. Buna da tezdən niye başla? Buraları sen kesersen.
Aha, burayı keserim ben.
Allah Allah, iki canımız oldu.
Aa. <laughs>
Vur vur vur. Ay.
Uş, vurdum. Şimdi bunun ulduzu. Oturuş.
Allah bir, bir daha can gitti.
Allah.
Dostum sen Red Bull'da o kadar da yaxşı değilsin. Lan bana elə geliyor.
Tırış.
Bas. Aha.
Vurdum bunu da. Şimdi de.
Oh.
Öyle.
Buradan da hoppan. Hoppala.
Aa, Allah Allah.
Allah. Lan bura niye yüz ya? Banıyorsun. Hayır hayır hayır.
Aa!
Allah. Oo, nötr öldürdün.
Hoppa.
Ama burada çok dikkatli ol ha.
Nətər eləyəcəm ki mən bunu?
Hə, indi get. Mən deyənim qalx ona, mən deyəndə vurarsan. Mən deyəndə vurarsan. Vur. Tez ol, tez ol, tez ol. Tez ol.
Çəkil.
Ya ama tez ol. Bir canın qaldı. Hələ vurma, mən deyəndə, mən deyəndə. Ha dostum, mən deyəndə vurarsan. Hadi bakalım. Bas. Tez ol, tez ol. Ne olur, ne olur. Ama ne estin? Hoppan, hoppan, hoppan. Hayır.
Ora nətər atlayıb gedəcəyik?
Neyse arkadaşlar bir video. Allah. Anne reklam keçirdin. Ana çıx çıx.
Reklamlar da.
Çıx çıx. Biz reklam. Ha, buranı kes kes.
Arkadaşlar yeniden geldik ya, yeniden geldik.
Dostum dayandırmadın ki lan.
Şimdi Lan ne olsun ki? Ne olsun ki arkadaşlar ya?
Yaxşı.
Reklamını da izlersin. Ne olacak ki?
Hadi bakalım dostum yap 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 şunu yap.
Ana bala düş burada.
Yap.
Ay olsun sağ ol.
Neyse arkadaşlar.
Kızı.
Sənin belə göndərməyin ağlın başına gəlsin.
Neyse arkadaşlar bir videomuz sonuna
Biz videomuzun arkadaşlar sonuna gelelim neyse.
görüşürüz arkadaşlar.
Yeni bölümde sonra yaparız.